Herkese merhaba arkadaşlar. Niye bana abone olmuyorsunuz? Niye bana like atmıyorsunuz ya? Bak. Bak kanalımı kapatırım. Kanalımı. Anladınız mı? Böyle bir şey olmayacak. Zaten benim bir like'im yok. Tamamen bir abone olmuş var ya. Bir, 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 bir. Like da çok yok. Konuşalım isterseniz. Niye? Niye? Bunca yıldır, bir yıldır sizin için videolar yaptım. Bak. Evet. Niye? Size dedim. Size dedim. Evet. Sizce Sizce mi mister Beast'i geçmek istiyorum. Bakın. Herkesi geçmek istiyorum. Tamamen en sonuncu kalacağım ya. En sonuncu. Birinci değilim. Kanal sıralamasında ben birinci değilim. Lütfen bu konuyu konuşalım diyorum. Bak sizi yerim. Anladınız mı? Anladıysanız lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın.